Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere kadınlar edilgen, erkekler etken mi? Bu konuda konuşmak istiyorum. Yani şöyle söyleyeyim, kadınlar pasif, erkekler aktif mi? Bu konuda söylemek istiyorum. Şimdi Türkiye toplumunda yaşadığımız coğrafya açısından erkekler daha aktif, yani etken oluyorlar. Yani şöyle, kadınlardan önce bir şeyleri görüyorlar. Şimdi İstanbullular der ki, biz sizden önce bir şeyi görüyoruz İç Anadolu insanı ya da Doğu Anadolu insanı olarak. Bu gerçekten doğrudur. Çünkü onlar kozmopolit bir yerde oluyorlar ve bir şeyleri bizden önce görüyorlar. Bizden önce görmeleri de normal bir şey. Ama mesela beni hayrete düşüren, bugün İstanbul'da olup da İstanbul'da yaşayıp da hala bir şeyler becerememiş insanlar var. Bilmem anlatabildim mi? Yani demek ki sorun şehirde değil. Sorun kişinin kendisinde bitiyor sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Bundan bu sonuç çıkıyor sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Şimdi ben kadınlar etken, edilgenden şunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi özellikle Orta Doğu toplumlarında, sadece Türkiye toplumu değil, Orta Doğu toplumlarında insanların kafalarına yerleşmiş bazı değer yargıları var. Mesela şöyle, kadınlar işte neymiş efendim? Hanımefendi olmalıymış. Ondan sonra erkeklerin sözünden çıkmamalıymış. Erkeklere itaat etmeliymiş. Hatta Kadınlar Günü'nde kadınlar şöyle slogan atıyorlar. Diyorlar ki etmiyoruz, etmiyoruz, itaat etmiyoruz diyorlar. Hatta feministlerden pankartlar o kadar çok abartanlar, aşırı feministlerden pankartları o kadar çok abartanlar olmuş ki pankarta şöyle yazmış. Erkeğin midesine giden orta yere bilmem ne yaparım yazmış. Ben yuh dedim ya, bu kadar da hani abartı pankart yazılmaması lazım. Şunu iste. Yani hani gece sokakta rahat gezmek istiyorum de, bu senin temel hakkın. Yani işte ne bileyim, her türlü hakkımı yaşamak istiyorum erkekler gibi de. Bu da senin hakkın. Çünkü kadın insan değil mi? Kadın da insan. Bundan bu sonuç çıkıyor sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Şimdi mesela şöyle bir algı var. İşte erkek çıkma teklif eder kadına. Oysa ki kadın da edebilir. Yani benim mesela Avrupalı arkadaşım vardı Bulgaristan'dan. Derdi ki Hristiyanlar her şeyi çok güzel yaşıyor derdi. Bilmem anlatabildim mi? Kendilerine sınır koymuyor, gam vurmuyor derdi. Hatta benim ablamın bir lafı var. Der ki şimdi Avrupalılarla ilgili. Adamlar güleç, güleç yüzlü. Niye? Ya adamların neyine karışılmış? Neyine ayıp günah denmiş?
Bir insan hayatını istediği gibi yaşıyorsa, yani para konusuna, aşk konusuna, işte her türlü cinsellik, şu bu vesaire doyuyorsa zaten güleç yüzlü olur. Yani insanı mutsuz eden şey nedir? Hayatın iyi gitme işidir. Bir şeylere izin verilme işidir. Bu sebepten dolayıdır sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Şimdi etken olmak mesela, etken olmaktan kastım ne? Siyaseti sadece erkekler yazıyor. Bakın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne. Çoğu erkek değil mi? Erkek. Bu kararları kim alıyor? Erkekler alıyor. Kadınlar koyuyor mu bu kuralları? Koymuyor. İşte kadınların da siyasette aktif olması gerekiyor. Benim çok sevdiğim bir arkadaşım İngiltere'ye gitmişti. Orada dedi bir kadın dedi eşinden ayrılsın dedi. Devlet dedi onun dedi çocuğunun kendisinin masrafını karşılıyor dedi. Mağdur durumda bırakmıyor kadını dedi. Ondan sonra yani kadın sokakta kalmıyor dedi. Niye öyle dedim? Şey dedi. Çünkü yönetimde dedi kraliçe var dedi. Kraliçe olunca kadınlar da diyor. Kadınları da düşünüyor. Yani bunları unutmamak lazım sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Şimdi kadınlar siyasetin içerisinde olmalı ama seslerini duyurabilmeli. Yani siyaset bağırarak çağırarak değil, isteklerinizi belirterek. Yani ben hep arkadaşlarımla şunu konuşuyorum. Diyorum ki ben ya da arkadaşlarımdan birisi Cumhurbaşkanı olsak ilk yapacağımız iş Allah'ın izniyle sosyal devlet anlayışını benimsemek. Ondan sonra sosyal devlet anlayışını benimseyince her insana işte kalacak yer, temel ihtiyaçlarının devlet tarafından karşılanması. Ondan sonra istedikleri gibi hayat yaşatmak, yaşatabilmek insanlara. Bilmem anlatabildiğimiz sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Onların haricinde şimdi mesela işte neymiş efendim, erkek kadına teklif edemezmiş. Kadın da erkeğe, erkek de eder, kadın da eder teklif. Niye edemesin? Ama hep şöyle yetiştiririz ya, ya sen duygularını söylediğin zaman erkek senin hakkında kötü düşünür. Bilmem ne XX ister. Hep bu duygularla yetiştiriyoruz. Oysa ki biz de insanız. Bizim de canımız bir şeyler çekebilir. Biz de öpmek isteyebiliriz sevdiğimiz insanı, hoşlandığımız insanı, değil mi? Bu ayıp değil, günah değil. Bu normal, gayet normal. Bunları bu şekilde yapmalıyız sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Onun haricinde mesela tabii ki şöyle fiziki anlamda erkekle kadının işte eşit olduğunu iddia etmiyorum. Yani erkek gücüyle, fiziksel güçle kadın gücü bir değildir. Hani bireysel hak ve özgürlükler noktasında kadınların da aktif olmasını istiyoruz. Benim annemin bir lafı var. Mesela der ki kimi erkekler var benden korkak der. Aynen öyle. Kimi erkekler var benden korkaktır. Anneanneme kızdığı zaman. Öyle deyince ben çok gülerim. Yani ben şimdi mesela İşte annemle babama bakıyorum. Annem çoğu konuda babama oranla daha aktifti. Yani babamın adı erkek, örnek veriyorum. Ama bakıyorum annem çoğu konuda aktifti. Bilmem anlatabildim mi? Sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Onun haricinde şimdi mesela hani yok kadın üniversite sınavında şunu yapamaz, bunu yapamaz. Ya kadınlar da yapar. Herkes cinsiyetten ziyade beynini, görselliğini kullandığı müddetçe herkes her şeyi yapar. Sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Şimdi mesela geçenlerde birisine dedim ki Arabistan'da Ruhi Çenet Arabistan'la ilgili video yapmış dedim. Sen yolda yürüyorsun, yanında erkek olması lazım. Uçağa biniyorsun, yanında erkek kardeşin ya da babanın izni olması gerekiyor Araplarda. Ondan sonra sanki uçağa binince ne yapacaksa kadın artık erkek, halbuki uçakta herkes var yani. Ben de bunu anlamıyorum, öyle söyleyeyim ben size. Ya o kadar çok hani anlamlandıramadığım saçma sapan bir bazı şeyler var ki hayatında insan bilinci. Şimdi mesela ev tutarken evli misin bekar mısın diye sorarlar. Bu bana çok saçma gelir. Ya sen ben kirayı verebiliyor muyum veremiyorum ona bak yani. Ben ev sahibi olsam ona bakarım. Yani hani beni özel hayat ilgilendirmez ki. Evli mi bekar mı dul mu annesiyle mi yaşıyor babasıyla mı eşiyle mi bilemeyiz yani. Bunu bilemeyiz sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Evet, onların haricinde mesela taciz konusu. Hep erkekler tacizleriyle biliniyor. Yani biz diye konuşmayı sevmiyorum aslında. Kozmopolit bir ülkede yaşıyoruz. İnsanların kafasına öyle bir şey yerleştiriyorlar ki sanki işte seksi sadece erkekler ister, parayı sadece erkekler ister, yemeği içmeyi sadece erkekler ister. Parayı sadece erkeğin işidir, seks sadece erkeğin işidir. Ondan sonra erkekler sadece gece sokakta gezer, bakınız, gezebilir. Ondan sonra başka, hatta birisi tanıdığım birisi demiş ki Allah kadına üçte bir akıl vermiştir demişti. Ben de ona demek ya dedim. Kadın akıllıdır dedim yani dedim. İnsan en azından düşe kalka akıllanıyor. İnsan tanıya tanıya akıllıyorsunuz. Bir daha şunu yapmayacağım diyorsunuz. Sonrasında mesela erkekler taciz eder diye düşünüyoruz. Yani erkekler tecavüz eder diye düşünüyoruz. Arkadaşlar oysa ki tam tersi. Bugün kadınlar da taciz ediyor. Kadınlar da tecavüz ediyor.
Bakınız bu dediğim çok radikal bir şey konuşuyorsunuz diyeceksiniz ama tecavüzcü kadınlar da var. Tacizci kadınlar da var. Ama biz hep görünen yüzünü görüyoruz. Yani biz zannediyoruz ki hep tecavüzü erkekler eder, hep işte tecavüzü, tacize kadınlar eder diye düşünüyoruz. Oysa ki erkekler de erkekler eder diye düşünüyoruz. Oysa ki kadınlar da eder. Ama Türkiye toplumunda böyle kadınlar, kendini ifade edebilen kadınlar ne yazık ki az olduğu için, öyle söyleyeyim ben size. Yani tecavüzcü, işte tacizci kadınlar az olduğu için, tacizden kastım şu. Yani birini taciz etmek değil. Ha, birini de taciz eden kadınlar vardır. Mesela bir haberlerde çıktı. İşte güya köydeki bütün kişileri arayıp işletiyormuş. Bu bir kız çıktı telefonda. O zaman cep telefonları yok. Sonra polise ihbarda bulunmuşlar, böyle böyle olmuş falan filan diye. Sonra köylü bir kız çıkıyor. Yani hani kadınlar, kızlar yapmaz diye düşünmeyin. Sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Ondan sonra işte erkekler aktif <laughs> olmalıdır diyoruz ya. Yani aslında ne erkekler var? Çoğu embesil, öyle söyleyeyim. Ama ne kadınlar var? Çok uyanık. Öyle söyleyeyim ben size. Mesela benim tiyatroya bir abla gelirdi. Kadın çok rahattı. Ya derdim, sizinle konuşunca insan rahatlıyor. Ben böyle çok hani rahat ve girişken kadınları severim derdim. Bilmem anlatabildim sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. <sighs> Evet. Yani etkenlik, edilgenlik bugün Avrupa toplumuna baktığımız zaman, gelişmiş ülkelere baktığımız zaman böyle bir sıkıntı yok. Onlara onu aşmışlar. Orada okula gitmeyen yok. Orada insan hakkı herkes için var. Bir kadına, kıza tokat atsan bile direkt cezaevindesin. Erkeksin ya da kadınsın diye. Yani kadınların müthiş hakları var arkadaşlar. Ben mesela 1930'lu yıllarda İngiltereli kadınlar, Britanyalı kadınlar pankart açmışlar. Instagram'da denk geldi. Açtıkları pankartta yazıyor ki şey diyor, 1930'lu yıllarda Britanyalı kadınlar diyor ki Türk kadınları kadar hakkımız olsun. Özgür olmak istiyoruz diyor. Yani o zaman Atatürk dönemindeyiz. Atatürk bize ne haklar vermiş sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Allah ömür versin. Rahmetli Atatürk zaten yaşasaydı biz şu anda İsveç, Norveç olurduk her konuda. Bilmem anlatabildim mi sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Canlarım benim, fanlarım benim. Yani erkeklerin adı çıkmış çoğu konuda. Erkekler şöyle böyle falan. Oysa ki kadınlardan da ne hak aktif olan. Hatta ben geçenlerde dediğim birkaç sene oluyor. Mesela Ankara'da Kurtuluş'ta şöyle bir şey gördüm. Kadın Adamı dövüyordu. Size yemin ediyorum. Kadın eşini dövüyordu. Sopayla. Dedim lan kadına bak ya dedim. Hep hani erkekler döver derler ya. Demek ki kadınlar da dövüyormuş dedim. Ha dövsün mü? Hayır, şiddete tabii ki karşıyım ama dövmesin tabii ki. Bilmem anlatabildim mi sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Yani bunlara dikkat etmek gerekiyor. Şöyle bir şey aklınıza getirmeyin. Yani hani işte tacizci kadınlardır, erkeklerdir, kadınlar da tacizkardır, kadınlar da aktiftir. Ama biz hep böyle çevremizde ezilmiş kadınları gördüğümüz zaman, hatta ben mesela anneannemle babaanneme baktığım zaman anneannemle babaannemin ortak özelliği şu: büyük babam, iki tane büyük babam zamanında ikisini çok ezmiş. Birisi daha regl olmadan 13 yaşında evlendirilmiş. Babaannem 15 doğumu yapmış. Öbürü de anneannem işte 20 yaşında evlendirilmiş. Hatta anneannemin bir lafı var. Anneanne yalnız kaldı mı dedim, derim. Evde görünce oh be anneanne ne güzel. Evde oturuyorsun, senden iyisi yok derim. O da der ki kardeşin hasret çekti çekti gitti, sıra sana mı geldi der. Yani düşün neler neler, yani bu şey yapıyor. Her şeyi yapıyor. Yani şimdi bunlar zamanında bu adamlar tarafından çok ezilmiş, kocaları tarafından. Sonrasında bunlar şey yapıyorlar sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Kocalarını eziyorlar. Yani hatta ben size bunu anlattım. Mesela bir gün taksideyiz. Anneannemle dedem geliyoruz. İşte anneannem konuşuyor, diyor ki sağa döneceğiniz diyor. Buradan sağa döneceğiniz diyor. Bizi münasip bir yerde indireceğiniz diyor. Tamam mı? Aynen böyle. Büyük babam da eve gelince dedi ki kız ben varken sen ne konuşuyorsun dedi buna böyle. Tamam, bunlar kavga ettiler. Yani bunların ikisinin kavga etmesinden bir tiyatro oluştururum. Tiyatro metni çıkar, emin olun. Sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Yani bunlar böyle kavga ediyorlar. Sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Çok kavgalılar. Yani şöyle kadınlar yaş aldıkça ve ilerledikçe bakıyorum da erkeklerin hakkından geliyor. Yani babaannem, iki tane büyük annem, anneannem çok ezilmişler zamanında. Şimdi ise neler neler yani o erkeklere laf söylüyorlar. Bilmem anlatabildim mi sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Demedik laf bırakmıyorlar anlayacağınız.
Tabii ki hani ben hani bunu överek bir şey söyleyeyim. Demedik laf bırakmaması değil, kavga etmesi meselesi değil. Yani ben hani şunu anlatmaya çalışıyorum. Hep erkekleri medyada ve hep kadının üzerinden şiddete gidiyoruz ya, yani şiddet haberleri duyuyoruz ya, şunu anlatmaya çalışıyorum bu videomda. Kadınlardan da şiddet uygulayanlar var. Kadınlardan da taciz edenler var. Erkeklerden de taciz edenler var. Yani bu kişiden kişiye göre değişiyor. İnsandan insana göre değişiyor. Sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Hatta Yasemin Yalçın'ın bir skeci vardı televizyonda, belki hatırlarsınız. Yasemin Yalçın diyor ki, işte diyor merhaba diyor. İşte feminist bir kadın anlatıyor. Şunu şunu yap diyor eşine karşı diyor. Sonra gidiyor ki ben diyor sizin dediğinizi yaptım ama bey beni tokatladı. Yanlış <laughs> formül vermişsiniz herhalde diyor. Yanlış reçete vermişsiniz falan filan diyor. Ama nasıl gülmüştüm. Yani her şeyi her toplulukta, her kadında, her erkekte buna uygulayamazsınız sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Yani her ilaç sizin yüzünüze olmaz. Size iyi gelmez. Her kişinin ilacı, formülü başkadır. Ya benim mesela sivilce ilacı kullanıyordum. Ablam solüsyon şey yapıyordum. Sivilcelerimi kurutuyordu. Ondan sonra ablam sürdü, morarttı. Yani her ilaç size olmuyor. Bilmiyorum anlatabildim mi? Her şey istediğiniz gibi olmuyor hayatta. Yani ben şunu yaparım. Yani sokağa bir çıkıyorsunuz. Hani diyorlar ya, ya büyükler atasözleri çoğu doğru, öyle söyleyeyim. İşte parayla imanın kimde olduğu belli değildir. Doğru. Ondan sonra gidiyorsunuz mesela, yürüyorsunuz. İşte neler yapıyorsunuz, neler yapıyorsunuz. Bunlar da doğru. Bilen yok. Evdeki hesap çarşıdakine uymuyor. Yani evden bir şey yapacağım diye çıkıyorsunuz. Mesela benim kuzenime yolda yürürken başından şey düşmüş. Halı düşmüş. Boynu kırılacakmış şimdi. Yani dışarı çıkıyorsunuz, başınıza ne geleceği belli değil. Eğer belli olsaydı, benim çok sevdiğim sevgili yazar Turgut Türksoy var. Devrimci sevgili yazar Turgut Türksoy. Çok severim kendisini. O hep şöyle yazıyor Facebook'ta. Demiş ki hayatın senaryosunu başta okusaydık her şey farklı olurdu demiş. Doğru, gerçekten hayatın senaryosunu okusaydık her şey farklı olurdu lafı doğru gerçekten. Kimse hayatının senaryosunu bilmiyor. Yani yarına bir gün deprem oldu mesela, değil mi? Deprem olacağını biliyor muyduk? Ha şöyle söyleniyordu, deprem bekleniyor deniliyordu da deprem hangi tarihlerde, hangi zaman aralıklarında olacağı bunlar bilinmiyordu. Bunları bilemiyorduk sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Evet, uzun lafın kısası mesela bugün Rus kadınlarına bakıyorsunuz, çok aktifler. Erkeklerden çok daha aktifler.
Türk kadınları da Rus kadınları gibi olabilir. Ama Türk kadınlarının Rus kadınları gibi, Amerikan kadınları gibi, Avrupa kadınları gibi olmasının sebebi ne? İşte erkek egemen dünyanın düşünceleriyle büyütülmeleri. Sebep bu. Yani bir kadın durduk yere kendi kendisini korkutmaz. Korku kültürüyle yetiştiriliyoruz. Yani ben şöyle bir anımı anlatayım. Ben işte uçağa bindim ilk kez. Uçağa biniyorum. Kimseyle konuşmadım. Uçağa nasıl binilir falan filan gibisinden. Hiç kimseden de fikir almadım. Uçağa bir bindim. Uçtum. Ya insan kendine yalnız havada sadece garip hissediyor. Yani havada nasıl anlatayım ben size? Hani Luna Park'a, Eğlence Parkı'na, Gençlik Parkı'na gidersiniz ya, böyle hani dönme dolaplar vardır havada. Aynen öyle hissediyorsunuz. Yani böyle diken üstünde gibisiniz. Ama mesela havacılık eğitimi almaya başladığında yok uçak türbülansa girer, yok şu olur, yok bu olur diye anlatıldığında her uçağa binişte korkmaya başladım arkadaşlar. Yani acaba kriz mi geçiririm? Acaba bunalıma mı girerim? Yani hatta mesela İstanbul'dan Ankara'ya geliyorduk uçakta. Ondan sonra yanında bir Romanyalı bir kadın vardı. Dedi ki uçak türbülansa girdi. Eyvah herhalde düşeceğiz dedim. Ondan sonra neyse bu şey yaptı, telaşlandı falan filan. Dua et dedi işte, Allah dedi büyük dedi, düşmezsin dedi falan. Ben de <laughs> kadını dediğine uydum, dua etmeye başladım falan filan. Sonra işte şey oldu. 10 dakikayı hızlı geçti. Bilmem anlatabildim mi? Yani sevgili arkadaşlar, etkenlik ve edilgenlik insanın elindedir. Mesela çocukluk dönemi baktığı zaman babam çok desteklerdi etken olma noktasında. Aslan kızım sen şunu yaparsın bunu edersin derdi. Bunlar gerçekten de önemli şeyler sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Etken olmak lazım. Yani motive etmek lazım, motivasyon lazım. Motivasyon önemlidir. Evet sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim, uzun lafın kısası bu videonun özeti şu. Genellemeler yapmayalım. Genellemelere karşıyım. Kadınlar şöyledir, erkekler şöyledir gibisinden şey yapmayın. Bunları düşünmeyelim sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Herkes etken olabilir, edilgen olabilir. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Canlarım benim, fanlarım benim. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalınız.